Abi ben de resim çek de bana atarsın.
Ben de onu planlıyorum.
Atıl olarak duruyor.
Standart şeyde o futbol futbol sahası. Bu birisi. Ne ne fayansı bırakıyor, kapı, pencere, bir delisi.
Şu anda Demirçelik, eski Demirçelik Cürek Sosyal Sitesindeyiz. Ben de buranın madeniyim, muhtarıyım.
Neler vardı muhtarım buranın geçmişte nasıldı?
Burada olmayan yoktu. İlkokulu, ortaokulu, camisi, idare binası, sineması, hastanesi, postanesi, her şeyle mükemmel bir yerleşim yeriydi. Ama gördüğünüz gibi şu anda atıl durumda. Yani özelleştirildi. Özelleştirdikten sonra alan firma burayla pek ilgilenmedi. Öyle bıraktı. Ve şu anda da gördüğünüz gibi atıl vaziyette duruyor.
Muhtarım,
Geçmişte kaç kişi yatıyordu? Yani bin beş yüz iki binden aşağı değil tahminim. Vardır muhakkak.
tabii neden ayrıldılar muhtarım buradan?
Kimisi emekli oldu, kimisi tabii burayı terk etti. Yani yaşam koşulları madende olmayınca çalışacak, ne bileyim bir faaliyet olmayacağını düşünerek gurbete gittiler. Bunlardan biri de benim. Küçük Almanya diyorlardı daha çoğunlukla. Mükemmel bir yerdi. bin beş yüz iki bine yakın çalışanı vardı. üç yüz dört yüz tane memuru vardı. Tabii tabii. Buranın bakıcıları vardı. Sitenin. Her şeyiyle mükemmel bir tesisti. Yani bir sosyal tesis, bir sosyal konut, bir yaşam merkeziydi burası. Şura yerleşim yerinin fırını, kasabı, postanesi, her şeyle mükemmel bir yerdi.
Şu an ıssız, terk edildi.
Şu anda ıssız, terk edilmiş, kadere bırakılmış bir yer. Ben seksen sekiz yılında burayı terk ettim, gittim. Bundan dokuz sene önce geldim. Geldiğimde burası böyleydi. Yani herhalde iki bin üçten sonra.
Geçmişte herkesin gözdesi olan bir yerdi. E, Cürek deyince yani her şey vardı. E, sanatçılar bile buraya geliyormuş. E, güzel yemeklerin yapıldığı güzel bir mekanmış, öyle söylüyorlardı. Tabii biz o dönemlere yetişemedik. O dönemlerin daha doğrusu son zamanlarına yetiştik. Evet, Küçük Paris diye adlandırıyorlardı. Hep büyüklerimiz öyle söyledi. Bize anlatırlardı buraları. Yani yetişemedik biz o dönemlere. Şu an ıssız ve havası çok güzel bir yer. Bambaşka bir doğası var.